Aç bakalım. Bir yıllık hasılatı görelim.
Kumbara biriktirdiğimiz paradan daha pahalı anasını satayım.
Yok canım. 40 liraya almıştım kumbarayı.
Amcasından 20 lira.
Oo, kağıt paralar da varmış.
Sen hastanedeyken atmıştım ben bunu biraz. Kağıtlar benim. Ben attığım için mi?
Öyle mi?
Çocuk uyanmaz değil mi?
Bir dakika. 85 lira kağıt para var.
Şu 5 lira var.
Tamam dök. Zaten onda şey 50, 100, 51, 25 kuruşları da mı hepsini?
Ne varsa attım.
Tamam, ben 25 kuruşları ayrı topluyorum. Tamam neyse dök.
25'ler tedavülden kalktı ama.
Nasıl tedavi kaldı?
Üretim durdu, onlar elimizde patlamış olabilir.
Yok patlamaz, banka alır onu. Dök hepsini dök. Onları sayarken ayıracağız.
Ya kim kağıt atmış?
Hı?
Çivi çıktı içinden. Belki altındır.
Tamam şimdi kağıt paraları saymıyoruz. Sence kaç para var?
1000 lira vardır ya.
1000 lira.
Bunlar mı?
Evet.
He. 600 lira vardır burada.
600.
Yani işte.
İddaya giriyoruz mu?
Neyine?
Burada çıkan iki katı.
İddaya girsek. Hı?
600 mü diyorsun?
He.
He?
Sen ne diyorsun? <laughs> Ben 600 diyorum, sen?
900 üstü diyorum.
Tamam. O iyi.
Tamam.
2000 geldi. <laughs> Kendi kendimi 2000 soktum. 2,
10 10 mu yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? İçinden say.
7, 8, 9, Daha şeyli gar alacağım Himmet abi.
Bir dakika <laughs> dur. Dur dur bir dakika. Şöyle yapalım. Bir dakika dur. Saydığını oraya çizik at istiyorsan. Bunun içine atalım. Ya aramıza toplayalım. Fark etmez.
Benim koleksiyon paralarım var ama onları ayır. Dikkat et bak, Ayasofya parası çıktı. <laughs> Oğlum zaten 600 lira oldu lan burası. <laughs> Aha euro buldum. Allah'ım 2 euro.
O benim zaten.
Senin benim mi var? Bunu saymıyoruz ama. Bunu saymıyoruz.
Tamam onu buraya.
Bunu saymıyoruz.
Bunu sayıyoruz aslında da.
Ne? Habire ya.
Heh.
Koy şuraya onları.
Karışmasın diye şey yaptıydım.
Koy şuraya onları.
Karışmasın diye yaptım öyle.
Ne Ne yapıyorsun?
Bekle. Ama mızıkçılık yapıyorsun.
Şunları gerek olursa en son sayarız. Şunları. Şimdi hepsini ayrı ayrı koyuyoruz değil mi? Birlik, ellilik.
Bunları ayrı koy.
Hayır hayır. Birlik, ellilik.
Bir çay içeyim dur.
Başlıyorum. 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bunda mı 17'ydi?
Evet.
Hı?
18.
18, 19, <laughs> ya 20, 21, 22, 23, 24, 25,
140, 350 bende var.
26, he? 27, 28, 29, 30. Yeter mi?
Taşımaz. Kaç var burada?
30, 30, 300.
300. 310'da bende var. 600'e tekabül ediyor.
Sen bir dakika dur. Hayır bir dakika dur.
<laughs> Yenildi.
Bitmedi. Bu ne?
<laughs> Onlar sayılmıyor.
Dur. Burada da var daha.
900 de çıkmayacak ama.
Burada da var daha.
900 de çıkmayacak.
Tamam dur. 300. 1. İstiyorsan poşeti daha koy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 burası. 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
Kaç?
25, 26. Hayır, onu atma oraya. Onu atma oraya. 27, 28, 29 mu? Bir tane at. 30. Tamam, bekle. Bekle. 30. Ne kadar oldu?
600. Ben bu kadar mı gördüysem ben başında ondan 600 dedik.
Hayır. Devam. 1, 2,
900'de çıkmadığı için çocuk kazanıyor.
bir dakika. 3, 4, 5, 6, 7. 671 lira. Alayım. Şimdi gelelim 50 kuruşlara. Not al istiyorsan.
Aynı poşete at hepsini.
Hayır. Onu bütünletirken sıkıntı oluyor.
Makine sayıyor mu? Makine var.
70 mi dedik?
Hı hı.
80, 90. Şu kalmış herhalde, emin değilim.
Kaç burası?
90.
1.
Evet. Kaç?
100 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
700 yani. Ne oldu? İşine gelmedi. Hayatınızda görebileceğiniz en mızıkçı insan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sayıyor musun burayı?
90 değil mi? 90, 100.
90, 100, 110. Ne 110 ya? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
100.
1, 2.
Kaç oldu? 700 mü?
Kaç vardı burada?
100 oldu.
100. 2 saatten beri atıyorum hala mı 100?
110.
110. Şu 160. 160 mı demiştim? <laughs> Oldu.
Koleksiyon.
Koleksiyon değil, bunun hepsinin arkası böyle.
100. yıl yazıyor ya, bazılarında yazmıyor.
Hayır, hepsinde yazıyor bak.
Ben de olanların bazılarında yazmıyor.
Tam bir dakika. Niye parmak atıyor şimdi? 160.
Yanlış, bir daha say.
Sayarım, hiç üşenmem.
300, 1600.
2. Bir dakika. 3, 4, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 160, 50 daha.
Çok.
210. Geçmiş olsun. 300, 600, 810,
Şuna da sayalım. Şuna da sayalım, iyice yenileyim. Kaç orası?
810,
Şurası 100.
910, 910,
10.
1010,
Akıyor bu akşam maşallah akıyor.
1010, 1210, 1210,
Zardan düşelim. İki zara 80'lik olduk ama olmuyor ki böyle.
1220. Geçmiş olsun. Allah bereket versin ya. Bir yılda 1220 lira. Damlaya damlaya göl oluyor. Bunun yanına da artı 2000 lira.
Çocuk uyuyor.
<laughs> Hadi geçmiş olsun.